Selamlar arkadaşlar, ben Lautar. League of Legends'ta yeni bir videoda beraberiz. Bugün Yuumi oynuyorum, Yusuf da Sivir oynayacak. Sett, Kayn ve Fizz var takımımızda. Rakip takım Olaf, Shaco, Katarina, Jinx ve Thresh'ten oluşuyor. Hazırsanız başlayalım. Let's go.
Daha hızlı, daha hızlı.
Hop.
Pisi pisi aç balık yesin, pisi pisi mama yesin.
Güzel hasar ha. Ulan minyonu alam. Thresh çok agresif.
Hmm. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa, Shaco geldi, Shaco geldi. Nereye gittin?
Kimseye söyleme ama kucaklanmayı seviyorum.
Sen öldün.
Of.
Shaco görünmez daldı ya.
Usta avcı savaş alanında kol geziyor.
Yani Jhin asist bile alamamış. Jinx. Neden? Yuh da.
Thresh'e, Thresh'e, Thresh'e. Hayda.
Yapma be.
Geliyorum sana. Vur, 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 vur. Heal basacağım sana.
Yok yok. Çıkmaz o.
Ben şurayı bir totemleyeyim.
Kitap nereye gidiyor?
Allah'tan minyon yapacağız dedik be abi.
Hı. Ben şunun base'ini bozdum.
Minyon bile yapamadık anasını.
Bakayım. Yo, o da on iki minyonda bir farkın yok. Hatta öndesin.
Abi minyon yapamadım yani ben şey yaptım.
Bugün biz yok edileceğiz.
Ben şunları son vuruşlara bırakacak kadar.
O bence Jinx'in mallı yani.
<laughs>
Aslında Jinx ve atmışken şuraya hızlıca ben de işte.
Sendeyim. Gerek kalmadı.
Kırmızı noktayı görürsen haber ver. Burada
Bir atmak istemiyorum bana bak.
Kayn geliyorum diyor.
ruhlar aleminin en iyi nişancısı
Ah!
Ya.
benim.
Sıkıntı yok.
Fare bulursak benim.
Tamam o da ölmesin işte. Aha şak abi. Ben kaçayım o. Ha neyse oradayım.
O da gelmedi. Girmedi.
Şimdi, şimdi görünmez görünmez olsa.
Evet evet.
Abi bana ya o riskli adam. Gelir mi?
Kitap bizi şu tarafa uçur.
O değil, bizim Kayn sıkıntıda.
O kaçar. Neyse sen ona git.
Gidiyorum da manam yok ki.
Ha. Ya bana gold lazım gold. Vallahi gold. Neyse atalım biz.
Geldiğimizi göremeyecekler.
Ben base atacağım.
Tamam, ben de atacağım.
Pisi aç balık yesin, pisi pisi mama yesin.
bin üç yüz gold olsun dedim ya.
Uh-oh. Uh-oh.
Usta avcı savaş alanında kol
Ne şaka mı?
Cana bak.
geziyor.
Yok canıma bak.
Ha.
Kuleden yedim. Ben şunu da basayım. Kule altı çok tehlikeli şu an.
Shaco'yu gördün mü ya?
<sighs> Shaco'yu uzun zamandır görmedik. Buralarda olabilir. Ben bir,
Aa, güzel kokuyorsun. Balık mı yedin sen?
Gelmeyecek. Aa erken aç.
benim bir tane normal vuruş yapmam lazım rakiplere yükseldim.
Neyse Shaco yukarıda. Valla sekiz saniye girebilirsin. De Thresh gitmiş. Thresh gittiyse ben buradan plate.
Kafanı sana sürtersem anla ki benimsin.
Hatta plate'i geç. Ben bu milyonları da keseyim. W sayesinde.
Bence de mantıklı. O Thresh agresif oynayacak aynı.
Kaçalım şimdi.
Kitap nereye gidiyoruz?
Bak atiklik çizmesi nasıl hızlıyım. <laughs> Uçuyorum.
Senin dediğini yaptım.
Pis yap bir şey. Aslında ejder yapabiliriz.
Hayır set.
Olaf geliyor, Olaf sıkıntı. Hatta ejder bile yapamayacağız.
Hmm.
Pussak.
Biz lane'e dönelim.
Ulan lane de bizim zararımızı bizim milyonlar etmiş.
<laughs>
Kırmızı noktayı görürsen haber ver. Buralarda bir yerde olmalı.
Abo.
Ya sakin. Hayda, giremiyormuşum sana. Shaco burada, Shaco burada, Shaco burada.
Hasar aldın ha. Aha geldi. Aha. Tüm büyülerim gitti anasını satayım. Orada iyi güzel kullandık da. Şey bir anda çalıdan çıkacak.
Hmm.
Biz yapabiliriz.
Geldi bizimkiler.
Öldü ki. Öldü ki. Lütfen sal. Ya abi.
Pisi pisi balık yesin, mama yesin.
Oo, biz burada öleceğiz mi? Son saniye kurtardım var ya, son saniye.
İyi iyi. Bunu
Canıma baksana.
Neyse sen içeriden çıkma abi.
Savaşmaya hazırsın.
Bir tane üflesi öleceksin.
Aynen, ben base atıyorum hatta.
Aç balık yesin, pisi pisi mama yesin.
Üflesi öleceksin abi.
Jinx'in ultisi yoktur, yeni atmıştı.
Aynen biliyorum. Ama üç kişi.
Üç kişiler, dikkat edin.
Ay kutu.
Base attı değil mi bunlar? Aynen, şöyle ses vereyim de.
Vallahi şu an atmadılar, sıkıntı yok. Kuleyi alıp oynarız.
Dev taş yığını.
Güzel kule al. Oo. Ben şuraya bir totem atacağım ya, iş yapar.
üç. üç kişi yukarıda. Tamam, iki kişi aslında aşağıda olsa.
Ah be.
Ben de kuleye çalışıyorum.
Neyse, worth'tü bence.
Güzeldi.
Bir tane Q tuttursam ölüyordu.
İki kişi şaka aşağı mı iniyor? Evet.
Hadi be minyonlar.
Şunu alsın. Neyse ilk önce şu milyonları.
Şako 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 şako.
Ama ya.
Sorry my bad. Kaç bence. Ölmeyiz ama öldüremeyiz gibi de.
Sen yemez mi? A yedi.
Sen ne diyorsun?
Ya yapma ama ya. Tamam onu da keserim.
<laughs> Nice.
Bunu gömmemi ister misin?
Ejder var, ejder al.
Kitabı benim gibi sorumluluk sahibi biri korumayacak da kim koruyacak? Başardık! Yendik onu! Bugün biz yok edicileriz.
Geliyorum geliyorum, bana kaç. Ha, ben de savaşını zannettim. Jinx altında bir yerdeydi. Koş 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 koş.
Başardım! Devirdim onu!
Aksiyonda kişilerden kişilere geçmek çok zevkli ya.
Ulan.
Hemen telafi edelim. Uh-oh. Uh-oh. Uh-oh.
Aa o.
Balık mama yesin.
Asıl aa o şimdi de abi.
Zaten manam yok.
Hayır, hayır, bunu düzeltebiliriz.
Biraz şuraya yakın olsam flash atacaktım da. Yapacak bir şey yok. Şimdi bana mana veren bir şeyler lazım. Nice.
Kimseye söyleme ama kucaklanmayı seviyorum.
Killer bende kaldı.
Dalarız ya.
Ruhlar aleminin en iyi nişancısı benim.
Kitap zaten sahibimi kaybettim. Bir de seni kaybedemem.
Allah çok kötü.
O döndü dolaştı kendi etrafı.
<laughs> Onu bir kere şey yapınca, kaybedince kontrol çok zor. Ben sana geçeyim.
Ha ben aldım.
Ah be abi. Bak yavşağa bak.
Hı hı. İyi vurdu.
Ejder'e geçiyoruz. Oo, ejder önü kalabalık. Lan adamın içinde kaldık beraber. Helal. Hadi. Hadi Penta aslanım. Helal. Yuumili <laughs> Yuumili Kayn ölümsüz oluyor.
Darkin çok güçlü ya.
Evet. Arkadaşlar A P Kayn'la birleşen Yuumi, görüyorsunuz gücünü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.